Selamun aleyküm. İyisinizdir inşallah. Ben de patlıcanın yanına pirinç pilavı yaptım. Patlıcanın altını şimdi e, açtım. O sosun içine ben bir bardak su koyuyorum. Hiç su koymuyorum değil. Sosu kaynatırken. En son kavrulduktan sonra bir bardak da su koydum. O fıkırdadı, üstüne devirdim. Yani su eklemiyorum daha. Şimdi kısık ateşle açtım. Yavaş konuşuyorum. Yusuf uyuyor. Esra da otobüse bin, otobüsten inmiş. Yukarı yoldan yokuş aşağı yürüyorum dedi. Valla ben acıktım. Ben acıktım dedim, sofrayı getireyim. Ay Sare, inanmazsınız belki ama üç tabak dolu dolu yayla yoğurt çorbasını işte şimdi yayla dersem kızar. Esra büyük ihtimalle.
Babaanne.
Heh.
Altı tabak işte.
Ne oldu?
Altı tabak istedi.
Dur sofra bezi sereyim ben ona. Her şeyimiz sıcak. Yemekler hazır. Bir yoğurt koyarız ortaya. Ha, şöyle üçgen sereyim. Benim kızım da süsleniyor.
Söylemedim.
Yok söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Ama ne, nasıl süslendin nereden bilsinler?
Sadece birazcık toka takıyorum.
Ne yaptın?
Toka takıyorum. Toka. Toka.
Toka.
Takıyorum.
Ha, yani. Bu tarafa gelme. O zaman görmezler.
Neden?
<laughs> Değil mi? Ay çok güzel yedi çorbayı. Vallahi Yusuf da yerse bitiyor çorba.
Altı tabak yedim. Altı tabak yedim.
Hı? Ha, küçük tabak altı, büyük tabak böyle tasla üç tabak.
Altı tabak.
Ben ona az az koyuyorum ya yiyeceği kadar. Onu diyor altı tabak yedim diyor. Normal dolu dolu üç tabak yedi. Çok seviyor yoğurt çorbasını Sare. Peş peşe. <clears throat> Ay katmerimi de çıkarayım. Buzdolabına koyuyorum. Katmer değil ya. Neydi o? Ay unutuyorum.
Buzdolabına koyduğum için azıcık şey olsun. Böyle kebapçılar satıyor ya. Pilavım bana göre süper oldu. Görürsünüz. Şöyle pilavımı göstereyim. İçine nohut attım biraz. Şöyle tane tane pişti. Patlıcanımı da göstereyim. Bak. Bakın şu anda. O içine koyduğum bir bardak su var ya, sosuna koydum ama üstüne dökmedim sonradan. Şimdi kısık ateşte pişiriyorum ben bunu, pişirmemiştim. Dedim Esra gelince pişireyim. Çok da lezzetli olacağına inanıyorum. Ay.
Misin?
Hı?
Açar mısın bunu bana?
Tamam, açıyorum bir dakika.
Sen tek mi yiyeceksin bugün?
Tamam. Açacağım.
Bugün sen tek mi yiyeceksin?
Yoğurt koyayım. Açacağım anneciğim.
Baban, bugün sen tek mi yiyeceksin?
Yok, anneni bekliyorum, gelir şimdi.
Bana bak.
<laughs> Ay, çok güzel olmuşsun.
Göster misin?
Yok, göstermiyorum, gözlüğünü takmış, süslenmiş. Benim kızım bir görseniz var ya.
Ama istemiyorum.
Çok tatlı olmuş. Ay, herhalde süslenme yaşımız geldi.
Yani toka takmak.
Al. Toka takmak mı oluyor?
Hı hı, toka.
Hadi bakalım öyle olsun.
Toka.
İki tane bardak koyalım.
Toka, boka, toka, toka, toka. Babaanne. Babaanne. Bu gözlük şey gösteriyor.
Ne oldu? Kostümün çok güzel.
Bu gözlük gözlük gösteriyor söyleyeyim.
Beğendim kostümünü. Beğendim. O gelinceye kadar da patlıcanı pişer. Ne yaparız, servis tabağını biraz nohutumuz, nohutlu pilav, biraz patlıcan yemeği. Allah'ım binlerce kere hamdolsun. Daha ne olsun.
Babaanne, bu gözlük her şeyi yukarı kaldır.
Her şeyi yukarıya mı kaldırıyor?
Hı hı. Böyle bu gözlüğü takıyorsun.
Hmm.
Sonra da her şeyi kaldırıyor.
Yusuf bir saat uyusun, huysuzluk yapar, tamam mı?
Yoksa.
Hmm, öyle yapar işte. Hı hı yapar.
<laughs>
Hani gelmeyecektin o tarafa?
Hey, ben bu tarafa geçeceğim.
Tamam.
Orada, orada.
<laughs>
<laughs> Öyle.
Makyaj yapmış. Annesi makyaj.
Hevesleniyorlar. Ben de hiçbir şey demedim. Çünkü aklı ermiyor. Şeyden görüyor, o çizgi filmlerden görüyor herhalde. Özenti çocuklar ya. Telefondan özeniyorlar her şeyi. Şuralarım yer olduğu için ay böyle kaşınıyor içi. Yarın Allah izin verirse dişçiye gideceğim. Bakalım ne söyleyecek. Ya hep çekecek. Bilemiyorum. Hayırlısı diyelim. Ne olacaksa olacak. Yapacak bir şey yok. Sare de o yastıkları oraya çıkarmış yukarıya. Rahat oturmak için. Masasında yemeğini yedi. Oraya sırtını dayadı Yusuf rahatsız etmesin diye. Bir bakayım mutfağa da yemeğe altını tutturmayayım. Selamun aleyküm.
Beni dün, beni dün hava çarptı biliyor musun?
Yorgun bir halin var. Ha?
Beni dün hava çarptı.
Dünkü hava. Yağmur.
Kemik ağrısı ve istifra yaptı.
Hı. Bugün
Hı hı.
ne getirdin?
Anneciğim. Bize de şey aldım.
Ha, şey, bize mantı aldın. İş yerine de kadın budu köfte yapılacakmış.
Bize paket aldım. Yunus dedi ki evdeki pirinç yetiyor mu dedi.
Hı.
Yetmezse alacak. Çünkü ben yukarılarda şey yapamadım.
Evdeki pirinç yeter.
Tamam.
Ben mantı atıyorum buzluğa.
Atarsın mı?
Ha, pilav var şimdi, pilav yaptım zaten. Ha, tavuk almışsın.
He, buzluğa yaparsın.
Yarın mı yaparız bunu, ertesi gün mü?
Bence ertesi gün yaparız, buzluğa at.
Ha, buzluğa atacağım ona göre. Yunus'un kasabından mı aldın?
Hı hı.
Çalıştığını peşin peşin alıp geliyorsun ha?
Aynen.
Anam, herhalde ben enayiyim. Ben çalıştığım zaman hiçbir şey getirmiyorum. Kendimi atıyorum eve. Hiçbir şeyde kıyamıyorum, isteyemiyorum. Hatta o diyor anne canın ne istiyorsa kasaptan al diyor. Ne bileyim ben kıyamıyorum. Hiçbir şey de getirmem gittiğim zaman yardıma. <clears throat> Akşama Yunus'a biraz e, iş yerine götürecekmiş kadın budu. Köfte annem yapsın demiş. Yaparım, ne var onda. Esra karnın aç mı? Ben yemek yiyeceğim.
Ben bir şey yemedim de atıştırdım.
O zaman sen kendi tabağını koy. Ne kadar yiyeceksen ben kendi tabağımı koyayım. Madem atıştıracağım. Patlıcan yaptım.
Hı hı.
Tamam, elini yüzünü yıka. Üstünü değiştiriyor şu anda. Dün yağmurda, dün yağmur yağıyordu o gelirken. Bayağı soğuktu. Bir de iş yeri de soğuktu. İki yerden kapı açık ya. O havalarda. Kışın kötü oluyor. Kapatıyorlar kışın da. Dün kapalı değildi herhalde.
Dün çok soğuktu.
Hmm, soğuktu dün.
Rüzgar esiyordu.
Ben Yusuf'u yukarıya çıkardığımdan biliyorum. Dışarıya çıkmadım da bugün daha ılıktı yukarısı. Çıkarttım yukarıya Esra biraz. Bir on dakika yürüyüş yaptırdım. Bir dört dakikada ablasını bekledik kaldırımda.
Aa.
Emine Hanım'ın kapı, kapısına vuruyor. <laughs> Açsın diye.
Hı.
O biliyordur artık kim vurduğunu. Yusuf vuruyor kapıya.
Aynen.
Oraya dikildim, hoşuna gidiyor kapıya vurmak. Ben o zaman kendi yemeğimi doldurayım.
Doldur doldur sen. Evde ilaçlarım vardı ya, onları şey yaptım. Doktor zaten aynı ilaçları verdiği için.
Yani başka ne verecek kızım be?
İbupropfen.
Neyin yanına mı gidiyorsun? Vallahi şöyle çok güzel oldu yemeklerim. İşte ben yapıyorum ya. Kötü oldu der miyim? Ama puan onlardan almam lazım. Böyle kat. Şey olacak işte. Açmasını bileceğim. Hiç durmam, açarım bir şeyler. İyi ki bilmiyorum, ondan sonra duba gibi olurum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kaynar. Şimdi kapattım altına. Kısık ateşte özleştirdim. Hmm. Ben de nohutlu pilavı çok severim. Bir de bunu kuyruk yağı olacak ama taze kuyruk yağı olacak. Öyle kurutulmuş kalmış değil. Az bir şey böyle kavuracaksın, içine parlaklık veriyor. Dışarıdaki pilavcılar öyle yapıyor. Bizim Kasımpaşa'da pilavcı vardı da. Ee, ben daha genç kızdım. Ondan duymuştum.
Kurutma da çamaşır.
Ha?
Kurutmaya atmışım da sabah.
Ha gel koy yemeğini, atıştır bir şeyler. O ne kadar yiyecek ben bilmiyorum çünkü atıştıracağım dedi sadece.
Yallah o patlıcandan yarına da kalır gibime geliyor. Bereketli oluyor. Pilavdan da. Yusuf'a köftesini yaparız. Bize de azıcık yaparız. Yarım kilo kıymadan azıcık yemeğe, yemek için ayırırım buzluğa. Gerisini köfte yaparım. Bu yani.
Hı hı.
Üçe yirmi beş kala uyudu.
Hı
On buçukta kalktığı için iki buçuğu bekliyorum. Uyutmak için. Bir saat diyorum, üç buçuğa kadar uyusun. Beş dakika da orada geçti. Bir kalktı, bir oturdu. Ama yoğurt yemedi yine. O yoğurdu döktüm dünkünü. İçine eklemiştim biraz.
hı.
Şey yedi, o tatlı şeyi vardı ya, onu yedi.
Sonra daha yok.
Hmm.
Pilav yok.
Hmm, biraz daha.
Pilav yok.
Belki patlıcan da yer, biber koymadım. Baharat alışkınlar. Sare bir yayla çorbası yedi, korkarsın.
Devasa. Hı hı. Bayağıdır yapmıyor da.
Önce buzdolabında dün yediğine baktı. Kalmamış.
Tamam da
O zaman dedi, yoğurt çorbası yap bana. Bir tabak yer diye soğuttum, verdim.
acıkmıştır.
Bir daha, bir daha, bir daha. Yani dolu dolu üç tabak.
Şimdi ekmek yemediği için
Kızım dedim dördüncü. Bir daha istedi sonra dedim. Karnın ağrır.
aynen. Ay, ön, arkamdan bir kadın geliyordu. Bir öksürüyor, bir öksürüyor. Sonra önüme geçti. Bakkalın oraya kadar geldik. Öksüre, öksüre, öksüre.
Üşütmüş mü ne olmuş?
Bayağı öksürdü.
Hmm. Benim bu ara tutmuyor. Şeyde, otobüslerde.
Herkes akciğer filmi çektir demiş de sana. Öksürük o yüzden de olabilir demiş.
Nerede çektireceğim?
Göğüs hastalıklarından randevu alacağız.
Nerede?
Buradan ya da eğitim araştırmadan.
Eğitim araştırmadan aldım.
Hı hı.
Bakmayın bizim büyük hastanelerimiz çok güzel.
Hı.
Özel, yani özeli tercih etmem. Param bile olsa. Devlete giderim.
Yavrum.
Kaynar kaynar. Çok seviyorum, ne yapayım kaynar. Dedim Yunus da yerse kıymalı yapmayayım bunu.
Hmm.
Akşamları atıştırıyor ayakta da olsa.
Aynen.
Mutfağı bir turluyor. Ne yedin dedim, dolma yedim dedi akşam.
Aha.
Sabah güzel yedi Yusuf. Öğlen arası yemiyor.
Bazen olur çocuk karnı.
Mutlu oldu, dışarıya biraz on dakika önce çıkar.
Hmm.
Nasıl yürüyor?
Hı.
Kaçacak yer arıyor.
Bayramda çok çıkamadığımız için ya hava soğuktu.
Şimdi ne güne kadar yağmur var?
Yağmur göstermiyor, cumartesi gösteriyor. Ama hava soğuk yani. on bir derecelerde.
Sen cuma günü yoksun. Yine.
Bakayım kendimi iyi hissedersem gideceğim.
Ne?
Kendimi iyi hissedersem gideceğim.
Ha.
Diyorum ya, kemiklerim sanki böyle
İç yapını.
kırıyorsun ya böyle.
Hı hı.
Onun gibi üşütünce ben hemen, benim bünyem çok şey.
İç yapını.
Hmm. Hani yemekle alakası yok. Ben her şeyi yiyorum anne, biliyorum.
Biliyorum ya. Sen ayırmazsın da.
Üşüttüm.
İlacın var herhalde.
Var var, içtim zaten.
Hı.
İş yerine götürdüm.
O bile bana iyi geliyor.
Aynen. Ama içiyorum, kemiklerin ağrısı geçiyor.
Doktor da sana aynı hapı veriyor.
Yedim.
Esra biz tarihi unuttuk herhalde. Mide hapımın zamanı geçti bile.
Dördü dedim ya ben sana git dedim. Ama araya bayram mı girdi?
Nasıl? Bayram girdi ya.
Nisan dört.
Bu ayın dördü.
Hı hı.
Ama ben yarın diyor sağlık ocağına yazdıramıyorum. Şeye yazdıracağım.
Hı hı.
Aile hekimine. Oradan da dişçiye geçerim.
Perşembe günü.
Ne?
Dişçim Perşembe günü.
Emin misin?
Evet, ayın onu.
Ben nereden çarşamba bitiyorum?
Ben sana attım ya şeyini.
Bakmadım mı? Benim aklımda niye çarşamba kaldı?
Bilmem. Hatta ne yapmışım biliyor musun? Sare'ye de randevu almışım aynı günü ama onunkini iptal ettim.
Hangisi? Hı.
Yok anne.
Bizim erkek normal ağlamaz, sesini duydu, onun için ağlıyor. Şu lokmam da kalmasın. Şöyle ince ince doğrayıp. Valla dişçiden sonra bilmiyorum. Rendeler miyim, doğrar mıyım? Boşuna demiyorlar. Yerken yiyin, giyerken giyin. Ne elmayı kütür kütür ısırabiliyorsun. Her şeyin de bir zamanı, boşuna dememişler.
Sıcaklarını mı dedim?
Böyle tam kebap, kebap gibi olmuş patlıcan. O kavurdum ya. Domates falan koydum, salça. O suya bir bardak su koyuyorum. Kapatıyorum, yine fıkırdıyor, koyulaşıyor suyla. Onu devirdim içine yani. Buna su eklemedim. Kızarttığım şeyi.
Ne oldu buradayız?
Patlıcan zaten kızartmazsan hiçbir işe yaramıyor.
Ne yapıyorsun?
Ne yaparsan yap kızartmak istiyor.
Yunus da karnıyarık yapmıştı. Duydun anne.
Efendim?
Yunus da karnıyarık yapmıştı.
Karnıyarık mı yaptı?
Ha.
Hangi tencereyi?
Yapmış sonra fırına vermiş. Orada pişirmiş.
Nerede pişirmiş?
Fırında.
Fırında. Olmuş mu güzel?
Bir tık fazla yakmışlar. Bir tık.
Takip edecek, bekleyecek fırına verdiği zaman biri.
Evet.
Fırıncı bilmez çünkü onun şeyini.
Çok pişmesine gerek yok aynen. Haşlamış. Evet.
Onun kıvamını fırıncı bilemez. Onlar ekmek kıvamını biliyorlar. Bazıları çok pişirir böyle yemek memek, onlar bilir ama her fırın bilemiyor.
Evet. Oyuncak.
Bu hafta kuru fasulye nohut yapmadı.
Yok, bugün kuru fasulye de vardı da onu bir başkasına gönderdi.
Ne vardı?
Kuru fasulye de vardı da başkasına gönderdi.
Ha, iki çeşit. Kuru fasulye de yaptı.
Köfte de yaptık aynen.
O zaman kadın budunu başkasına yaptır gidecek.
Ya bir birisi aradı. Kadın budu yapar mısınız diye. Kadın budu hemen öyle yapılacak bir şey değil ki.
Sipariş veren de var.
Bir de saat on birde sipariş veriyor. on birde zaten hemen nasıl yetişsin?
Şeyden mi geliyor, sepetten mi?
Yok yok bir aradı. Sepetten de geliyor da.
Bir şey Yunus'un açık bir yerde dükkan tutması lazım nasıl olacaksa. Vakitli vakitsiz siparişler öyle alınır.
Evet.
Nasıl yapacak bilmiyorum.
Ya şimdi herkes
Vardır kafasında bir şeyler.
çeşit yapıyor ya. Ay. Benim şu an
Ben yoğurdumu bitiririm. Ama ya sona bırakırım <laughs> ya da ona, ama biter bu yoğurt.
Evet.
Hele ev yoğurdu.
Bebek. Babaanne yurdu.
Çok tatlı olmuş yine değil mi Esra?
Evet. Aha.
Neden acaba?
Mayasıyla alakalı işte.
Bu ara çok tatlı oluyor yoğurtlar. Hmm.
Güzel maya olmuş.
Gelmiş mi anne?
Evet. Anne geldi değil mi Yusuf?
Geldi mi anne? Ay yerim o ağzını sen.
Yusuf. Anne saçları terlemiş.
He.
Hafif böyle ensesi terlemiş. Baktım hemen şey koydum arkasına. Mendil koydum.
Yemek mi yiyeceksin anne?
Ah.
Yok yemez şimdi uykudan kalkınca.
Evet. Oyuncak mı var orada?
O biraz bir on on beş dakika oynayacak, ondan sonra açtık.
Aynen.
Ben de bir saat sonra kadın buduna geçerim.
Yusuf.
Bir saat bir dinlenme yaparım.
Yusuf bak. Karga geldi.
Televizyon seyretme.
Evet. Oyuncak.
Pirincimi yine koyayım, haşlansın soğusun.
Hı hı. Aa, orada biz mi varız? Kim var orada?
Hmm.
Saat, saat yedi gibi ödevine başlarız. Zaten az bir şey ödev.
Ben zaten diyordum haftanın iki günü istiyorum yemek yapmak dükkana ama kendim malzemeyi alıp kendimi yapıp kendimi satmak.
Hmm.
Yunus'a kâr vermek istemiyorum.
Onu bana, onu bana. Ben biliyorsun tam para işlerine karışmam. Hatta anneme de söylüyorum. Oğlumla aranda.
Bazen şey oluyor şimdi Yunus'tan alacağım alıyor.
Ben hayatta karışmam.
üç yüz beş yüz. Söyle kocana diyorum bana versin. İhtiyacım var. Beni diyor karıştırma diyor. Haklı çünkü yalandan yere söylüyorum. Bu da ona söylesin diye aslında.
Ben söylemem. Ben söylemem. Tuz mu istiyorsun?
Ne istiyorsun? Gel. Gel sen bana gel.
Pirinçlerin tanesi ne kadar yiyeceksin diyorlar ya, bereketi birinde ama hangisinde? Tabii yiyoruz mu yemiyoruz hiçbirimiz.
Yusuf yağmur yağdı mı? Tamam ağlama, mırıldanma.
Zaten bugün bayağı bağırdılar o videoda. Yusuf şey diye bağırıyor, seviniyor çizgi filmde.
Ha. Ha.
Temizledim valla.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun diyelim.
Kendinize iyi bakın.
Evet, bay bay yapacağız, tamam mı?
Yaptın da.
Bay bay.